Başla. Evet Mustafa Bey, şu anda ne yapıyorsunuz?
Birinci pişim dentin alıyoruz.
Birinci pişim dentin atıyoruz şu anda arkadaşlar. Kanalımızdaki ilk sesli anlatım videosudur bilginize. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa veya e, paylaşmak istediğiniz sesli anlatımda bir video olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hangi fırçayı kullanıyorsunuz Mustafa Bey?
Markası burada yazıyor.
Evet, at kuyruğu olan bir fırça bu, altı numara.
Şu da kedi kuyruğu.
Evet.
Bunlar hem uzun ömürlü hem pratik yani.
Evet.
Tavsiye ederiz. Çalıştığımız madde Seranko.
Tek madde ile mi çalışıyorsunuz Mustafa Bey?
Yani şu dentin, şu buz, şu şeffaf.
Dentin, buz ve şeffaf maddemiz.
Hastamız yirmi iki yaşında bayan. O yüzden çok estetik, beklentisi çok yüksek.
Evet.
Bakalım sonucu ne olacak.
Pişimden sonra göreceğiz.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece fırçayla burada Güneydoğu veya Urfalıların tabriyle el emeği göz nuru.
Salça biberim.
Tabii çok fazla ıslak olmamasına dikkat ediyoruz. Mustafa Bey şu anda peçeteyle hem şeklini aldırıyor hem de ıslaklığını alıyor.
Kapanışa bakalım. Evet.
Kapanış kontrolü yapılıyor şu an.
Şimdi ince yerler için ince fırçayı kullanıyoruz.
Hangi fırça?
Şu ince sivri olan.
Evet, altı numara, az önce gösterdiğimiz gibi.
Arkadaşlar farklı bir konuda sesli anlatım videosu istediğiniz için bu şekilde bir sesli anlatım videosu çektik. Eğer isterseniz diğer pişimlerde de tabii sesli anlatım videosu çekebiliriz. Yorumlarda lütfen belirtin. Dentin atımlarında Mustafa Bey'in söylediği gibi ince fırça kullanımı yapılıyor.
Şimdi transparan yuvasını açıyoruz.
Transparan yuvasını açtığınız şeyin ismi neydi Mustafa Bey?
Jilet.
Evet. Neşter de olabilir.
Ne kadar ince olursa işinizi kolaylaştırır.
O kadar iyi.
Şu açtığımız yere de şey koyuyoruz.
Buz.
Evet.
Transparan alanlarını buzla dolumunu gerçekleştiriyor şu anda.
Şimdi hafif bir şeffaf ekleyeceğiz.
Evet.
Köşelerini.
Tekrar şekillendirmeye ve kurutmaya geçiyor arkadaşımız. Orijinal çene yapımındaki diş aralıkları açılıyor. Tabi sadece dışarıdan değil, içeriden de bu yapılıyor. Bu kullanmış olduğunuz şeyin ismi neydi Mustafa Bey?
Tüberkül.
Efendim?
Tüberkül.
Tüberkül.
Ana dişe benzemesi için.
Evet.
Şu an birinci işlem tamam. Fırından sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.